Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Birçok kardeşimiz, arkadaşımız bazı müzik aletlerine meyledip gerek teknolojiden, sosyal medyadan videolar izleyerek eğitim alıp gerek ise bulundukları şehirlerde kurslara gidip bu işi başarmaya çalışıyorlar. Ve başarı oranı bana göre çok düşük. Birçok, büyük çoğunluk daha doğrusu aldığı müzik aletini bir rafa kaldırıp çok çabuk sıkılıp başaramadığı için bu işten vazgeçiyor. Eğitmenler, bu sosyal medyada eğitici video yükleyenler size birçok öneride bulunuyor. Ama en önemli altın değerindeki öneriyi nedense ben hiçbirinin ağzından duymadım. Bu öneri nedir? Bu öneriyi yaparsanız ne olur? Size uygulamalı şekilde anlatacağım. Bir müzik aleti çalmak istiyorsanız en önce müzik kulağınızın iyi olması gerekir. Eğer müzik kulağınız iyi değilse herhangi bir çalgı aletini, müzik aletini çalamazsınız. O zaman bir müzik aletini çalmaya başlamadan önce, iyi bir çalgıcı olmadan önce iyi bir dinleyici olmanız gerekiyor. Yani müzik kulağınızın iyi olması gerekiyor. Eğer siz iyi bir dinleyici olur, müzik kulağınızı geliştirir, buradan alıp o nameleri, melodileri buraya yerleştirirseniz daha sonra, örnek veriyorum, şu anda benim elimde üflemeli bir çalgı var. Buraya yavaş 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 yansıtarak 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 kendinizi en üste zirveye taşıyabilirsiniz. Eğer siz çalacağınız, icra edeceğiniz parçanın namelerini, vokalini, melodisini zihninize yerleştirmediyseniz daha önce o parçayı buradan sadece egzersizlerle, notalarla çıkarmanız çok ama çok zor. Ama eğer o parça iyi bir dinleyiciyseniz, müzik kulağınızı geliştirmiş iseniz, zihninizde o parçanın nameleri, melodileri, vokali oturmuş ise çalmanız daha da kolaylaşacaktır. Örneğin, Odam kireç tutmuyor kumunu karmayınca parçası benim zihnimde name olarak, melodi olarak var. Ben o parçayı çok dinledim, kulaktan aldım, beynime, zihnime yerleştirdim. Şimdi burada icra edeceğim. Burada üfleyeceğim ve burada göstereceğim. Yani buraya yansıtacağım o zihnimdekileri.
Bu bir histir. Eğer zihninizde yok ise buraya ne kadar üflerseniz üfleyin o parçayı icra edemeyeceksiniz. Örnek veriyorum. Şimdi üfledim, notaları kullandım doğru ama bana bunu zihnim yaptırdı. Beyin komut veriyor. Parmaklarıma, nefesime zihnim yön veriyor, beynim yön veriyor. Eğer siz benim dediğim gibi bir müzik aletini çalmaya başlamadan önce iyi bir dinleyici olur. Örnek veriyorum, Odam Kireç Tutmuyor şarkısını iyi dinler. Oradaki nameleri, oradaki vurguları zihninize yerleştirirseniz aynı nameleri buradaki notalardan bulmanız, bulma oranınız yüzde doksan. Ama zihninize yerleştirmezseniz, kulaktan alıp zihine koymamış iseniz o parçayı daha önce, o parçayı bulmanız o kadar daha zorlaşır. Benim size nacizane bir kardeşiniz olarak tavsiyem, iyi bir çalgıcı olmadan önce iyi bir dinleyici olarak müzik kulağınızı geliştirip o nameleri, o melodileri, o vokallerin hepsini beyninize yerleştirmeniz arkadaşlar. Eğer böyle giderseniz kendiliğinden hepsi geliyor. Parmaklarınız da hızlanıyor. Efendime söyleyeyim, o parçaları buldukça daha da hoşnut oluyorsunuz. Çünkü yine burası alıyor o nameleri ve ona göre devam ediyor. Burası alıyor, buraya veriyor. Burası geri o çaldığınız müzik aletine yönlendiriyor sizi. Bu bir döngüdür. Birçok eğitim veren arkadaşımız, ağabeyimiz, hocamız, saygım sonsuz hepsine, bu vurguyu yapmıyorlar. Bence öğrencilerinin en önce müzik kulağını bir ölçsünler. Onları müzik kulağını geliştirme eğitimine yönlendirsinler. Başarı kaçınılmaz. Ama yok, gel buraya işte şu mızrap vuruş şekli şu şekildedir. İşte notaları, şuradaki notaları egzersiz yapacağım vesaire, böyle yaparsanız işi zorlaştırırsınız. Bir öğrencinin en önce müzik kulağını geliştirin. O adam çalacağı parçaların, sevdiği parçaların namelerini, melodilerini beynine yazsın en önce. Ondan sonra buradan bulması kolay. En kolay kısmı burası.
Aslında sizin sıkılmanıza sebebiyet veren en zor yer müzik kulağınızın zayıf olması. Zihninizde olmaması. Yani ben zihnime şu anda bu flütü çalacağım diye koydum. Çalacağım diye koydum da yanında malzeme yok. Yani bir yemek yapacağız. En az altı yedi çeşit önümüzde malzeme lazım değil mi? Buraya malzemeleri zihne koyduktan sonra, artık bu kulak iyi hissettikten sonra, buradan alıp buraya hükmettikten ve buradan da müzik aletine hükmettikten sonra başarı kaçınılmaz arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.